Merhaba, benim adım İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Ethereum'un bu yılın birinci ve ikinci çeyrek ve yıl sonuna kadar fiyat tahminlerini analize etmek. Market cap verileriyle başlamak istiyorum. Bugünkü market büyüklüğü dokuz yüz seksen milyar dolarda, yirmi dört saatlik işlem hacmi yüz otuz iki milyar dolar, Bitcoin dominansı altmış iki nokta üç. Bitcoin fiyatı bugün otuz beş bin dokuz yüz bin dolarda, yirmi dört saatlik performansı artı altı nokta yetmiş dört, yedi günlük performansı artı üç nokta otuz yedi. Ethereum fiyatı bin beş yüz on altı dolarda, yirmi dört saatlik performansı artı doksan dokuz nokta yetmiş altı, yedi günlük performansı eksi sıfır nokta otuz üç. Geçelim Amerikan doları Ethereum grafiğine. Bu grafikte görebildiğimiz gibi yukarı olan bir trend görebiliyoruz. Bu trend son günlerde gerçekleşen bir trend. Bunun bir saatlik grafiğine geçersek görebiliyoruz ki daha önce bize direnç kutusu olan üzerine geçememiş, her zamanında tekrar altında kalmış olan ve şimdi bu kutunun içerine, içine girebilmiş, kendini tutamamış, az altına düşmüş ve güzel bir, bir, bir saatlik mumla üzerine geçmiş, gelmiş eskiden destek direnç kutusu olan bölgemiz destek kutusu olmuş, gelmiş buraya re-, retest yapmış ve yükselime geçmiş. Geri dört saatlik grafiğine geçersek ve, ve bu yükselen yüksek, yükselen yükseklerle bir trend çizgisi oluşturursak burada görebildiğimiz gibi yukarı olan bir üçgen oluşuyor. Yukarı giden bir üçgen trendi. Bu üçgen trendi trendini şu an yukarı doğru kırmış olmaktayız. Önümüzdeki hedef buradan buraya bir trend çizgisi çekip bunu buraya koyarsak önümüzdeki olan fiyat bin yedi yüz yetmiş dolar civarlarında. Bunu desteklemek için Fibonacci ekstensiyonunu alıp böyle çizersek Fibonacci'nin ikinci levelinde olduğu bir direnç noktası görüyoruz. Çıkabilecek olan yer önümüzdeki çeyrek ve ikinci çeyrek bu yılın fiyatı bu olabilir. bir nokta dört level'ını şu an test ediyor ve mumu üzerinde kapatabilirse devam yükselebilir. Şimdi burada bir yukarı giden trendimiz var. Bu trendi burada geri gelip eskiden direnç olan, şimdi destek kutusu olan kutuyu test edip yukarı doğru yön alabilirse bin sekiz yüze doğru yükselme görebiliriz. Şimdi geçelim Bitcoin Amerikan doları dört saatlik grafiğine. Burada görebildiğimiz gibi aşağıya olan bir trend oluştu kırk iki bini gördükten sonra. Bu aşağı olan trendi şu an kırmış oldu. Geldi aşağısına düşmeden pembe trend çizgisinin retest yaptı. Hani aşağı trendten çıktı. Pembe çizgiyi retest yaptı ve yükselmeye geçti. Daha eskide, eskiden bize direnç kutusu olan kutusundan geri dönüm yaptı. Bu da gelir buraları test edip tekrar bir yükselişe geçebilir. Ethereum'un yükselmesi için her zaman Bitcoin'dan bir yeşil ışık gerekiyor. Bu yeşil ışığı şu an görmüş oluyoruz. Bu aşağı giden trendten çıkmış ve yukarı doğru bir trend oluşmuş. Haftalık grafiğine bakarsak, haftalık grafiğinde R S I sinyalini aktive edersek görebiliyoruz ki R S I sinyali geçmişte görebildiğimiz gibi ne zaman doksanın üzerine geçtiyse yüzde otuz, yüzde kırk düşüşler gerçekleşmiş. Bunu aynı kırk iki bini gördüğümüzde de olduğu gibi kırk iki bini gördü. R S I indikatörün doksanın üzeri geçti ve düşüş yaşadı. Şimdi Bu oyun yine tekrarlanabilir. Bitcoin'u önümüzdeki günler ve haftalar kırk beş bin, elli beş binlerde görürsek yine R S I indikatörü doksanları bulacak ve yine düşüşe geçecek. R S I sinyali dinlenip tekrar yükselime geçe-, geçebilir. Bunu daha güzel Bitcoin Kripto Fear İndeksinde görebiliriz. Şu anda yetmiş sekizdeyiz. Extreme Greed olduğu zaman doksanın üzeri. O da tehlike demek oluyor. Ne zaman doksanlara geldiyse burada yıl maksimum olarak görebiliriz. Ne zaman doksanlara gel-, geldiyse büyük düşüşler yaşamışız. Aynı bu son kırk iki bini gördüğümüzdeki gibi. Bu da Google Trends'in Bitcoin tarama sistemi. Ne kadar kişi Google'a girip Bitcoin diye yazmış. Bunu görebildiğimiz gibi kırk iki bini görünce Bitcoin yükselime geçtiğinde herkes Bitcoin'u konuşuyordu. Taksiciler, berberler. O zaman bu indikatör yükseliyor ve R S I indikatörü yükseliyor, Bitcoin fiyatı yükseliyor ve yine düşüşe geçiyor. Şimdilik bakabileceğimiz fiyat buydu. Bir de gelip Bitcoin haftalık olarak bakarsak burada Bitcoin, Ethereum, Bitcoin'un hep bir adım arkasında. Bunu geçmişte de çok gördük. Şimdi Bitcoin iki bin on sekizde tepe yaptı bir on dokuz bin dolarla.
Ondan sonra düştü ve tekrar yükselişe geçti. Bu Bitcoin'daki yükseliş eski tepeden sonra, yani on dokuz bin dolardan sonra yüzde on sekiz bir artış gerçekleştirdi. Bu artışı Ethereum'da da bekliyoruz. Sene sonuna kadar dediğim o tahmin Bitcoin, Ethereum'da aynı şekilde gerçekleşebilir. Bitcoin ana parası olarak kripto paraların arasında önde gitmekte ve trendi belirlemekte. Bitcoin aşırı çıkarsa bütün kripto paraları yukarı çekiyor. Bitcoin düşerse kripto paraları aşağıya çekiyor. Ethereum'da o beklediğimiz sene sonuna kadar artış bir adım arkasında dedik. Bunu alıp buraya koyarsak Bitcoin'un arkasında olan Ethereum sene sonuna kadar iki bin altı yüz altmış dolarları görebilir. Destek olarak Fibonacci ekstensiyonumuzu alıp son yükselişten en dibe çekersek Fibonacci'nin ikinci leveline yaklaşması çok yakın. Ethereum sene sonuna kadar fiyat tahminim iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz ile iki bin sekiz yüz dolar. Videoya baktığınız için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendim butonuna bakarsanız, basarsanız teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.